Sizlerle beraber Kurt Baba oynuyoruz. Ben renkleri önceden koydum. Bu arada ben kurt anne.
Ben de kurt babayım.
Oyuna hazırsak başlayabiliriz. Hadi bakalım.
Tık tık.
Kim o?
Baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi renk?
Turuncu.
Çatladı gitti. Çatladı gitti.
Beyaz.
Çatladı gitti.
Yeşil.
Çatladı gitti.
Gri.
Çatladı gitti.
Ten rengi.
Çatladı gitti.
Kahverengi.
Bekle döndürme.
Ay!
Bir.
Kaç? 30'a kadar.
Ama Emir, şimdi sen şuraya otur da ondan sonra video çok uzun sürüyor, hadi.
Evet, rengini koyayım ben sana.
Hayır hayır, koyma koyma, boş ver.
Hayır.
Evet, tamam. Devam edelim.
Tık tık.
Kim o?
Kurt baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi renk?
Açık mavi.
Çatladı gitti.
Pembe.
Burada. Sen kaç?
Kaça kadar?
Emir. Dursana. Şurada. Parmağını koy. Dur. Gel gel gel.
Yer
Şimdi evet, ondan sonra
Yani kırmızı. Evet.
kapatacağız.
Ben kaldım.
Acaba ama ben finalde olayım. Arkadaşlarıma dersem.
O zaman biz okula gideceğiz.
Ama sen yenilirsen bu finale kalıyor.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Tık tık.
Kim o?
Kurt baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi renk?
Mavi.
Çatladı gitti.
Mor.
Çatladı gitti.
Bak işte. İşte.
Açık turuncu.
Çatladı gitti.
Perşembe.
Siyah.
Çatladı gitti.
Beyaz.
Çatladı gitti.
Ten Mavi. Fosforlu mor.
Evet, devam edelim.
Gri.
Çatladı gitti.
Kırmızı.
Var. İşte bu.
Hayır, eğer... Tamam. Bir dakika, hemen geliyorum. Hemen yapalım çabuk.
Olmadı. Ya video çekemeyeceğiz. Hayır hayır, abone olamaz o zaman.
Tamam, bir dakika.
Demir.
Tamam.
Evet, hadi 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 abi söyle.
Evet.
Finale Emir kaldı.
Evet,
Finale kaldı bu.
bugünlük klibimiz bitmiştir. Yarın hep birlikte görüşürüz. Bay bay.
Hayır. <laughs> Yanlış şey var. Tamam video YouTube'da.
Bakalım. Hep ben çıktım orada.
Dur abi. Ya basamıyorum ki.
Hemen koymak isteyin.
Semih, keşke bana vermeseydin parmağım.
Allah.